Annem, anlamını yitirdiğim bu hayatımın dışarıya açılan tek penceresisin. Sana sarılınca dağılıyor üzerimde kara bulutlar. Nefes alabiliyorum mesela. Özgürce gülebiliyorum. Çünkü sen annesin. Çünkü benim annemsin. Sen olmasaydın, kağıttan yapılan bir gemi gibi hayatın derinliklerinde hoyratça savrulurdum. Gözyaşlarım yetemeyecekti acılarıma. Senin anne yüreğin benim sığınağım, tek limanımdır. Sen bana hayatı öğrettin. Onurun yaşamdan üstün olduğunu, yaşamın kolay harcanmayacak kadar değerli olduğunu öğrettin. Senin nasihatlerini hep yüreğime ilikledim. Ben hayatın en sıcak yüzünü senin kollarında gördüm. Cennetin kokusunu seninle içime çektim. Şimdi gözlerini kapat. Kollarında ilk çığlığımı, sana ilk gülüşümü, ilk anne deyişimi düşün. Düşün ki ne kutsal bir varlık olduğunu bil annem. Unutma, sen benim bu hayatta güvendiğim tek insansın. Bu hayatta kimse gözyaşlarımı senin kadar sahiplenmedi annem. Senin sıcak yüreğin üşümesin annem. Yüzünü eksiltecek zamana kahrolsun diyorum. Sen benim meleğim, her şeyimsin annem. Sana yemin olsun, kolun, kanadın ben olacağım, ben. Doğum günün, ad günün kutlu olsun.